Herkese merhabalar izleyiciler, oyuncular ve sporcular. Ben Asil. Bugün sizlerle beraber Talon Jungle yapıyoruz. Yadigar Suikastçıların 3. bölümüyle beraberiz. Niye Talon videosu çektiğimi soracak olursanız, YouTube'a baktığım zaman en son içerik düşünüyordum. En son ne zaman Talon videosu çekilmiş vesaire diye. En son bulabildiğim en yakın tarihli, parantez açarak Wild Rift olduğunu belirteyim. Bir ay önce gördüğüm kadarıyla adam haklı, o yüzden buradan başlayacağım. Şuradan. Şuraya attım, hemen şuraya gidelim. 5 levelde direkt. Gank atacağım, kestirip adamı ileri geçirtmeye çalışacağım. Neyse. Şimdi öncelikle birkaç duyurum var. İlk duyuru olarak şurada ben birini gördüğüme eminim. Olaf muhtemelen orada. %100 eminim orada ben birisini gördüm. Kimi gördüm bilmiyorum ama birini gördüğüme eminim orada. Aa, Kayle orada. Muhtemelen Olaf da orada. Kanka şuraya bakar mısın? Duyurumu yapamadım sizin yüzünüzden ya. Aynen Olaf oradan başlamış. Tahmin etmiştim abi. Gördüm. Orada birisini gördüm çünkü. Flash'a flash. Yani. Kanka senin oradan artık kill falan alman lazım yani. Yoksa ayıp olacak. Ben skill'lerimi bekliyorum dolmasını. Doldu. Ne? Abi seviye atladı. Öf. Bu arada hemen videodan çıkmayın. Hemen videodan çıkmayın. Aa öldü falan demeyin. Geçen tur 0-5'ten falan döndürdüm maçı. 0-5'ten 13-8 mi ne yaptım? Ondan sakin. Ha bu arada bu ilk video <laughs> denemem değil. Onu da baştan belirteyim. Yani ilk video denemem olmadığını anlamanız. Gerçi tahmin edebilirsiniz ya. İyi video çıkma zaman falan istiyorum. Yani 0-5'ten sonra silmiştim zaten kaydı. Sonra bir şov yaptım. Kendime şaşırdım nasıl becerdim bunu diye. Madem öyle dedim.
Orada şunu anlamış oldum ben. Ben ilk eşyadan sonra açılıyorum. Üf, smite'ım yoktu diye alamadım neyse. Ben bir iki eşya aldıktan sonra açıldığımı fark ettim bu çarda. Hatta belki direkt çarın genel olayı budur. Bir iki eşya aldıktan sonra açılıyordur şampiyon. Onu bilemeyeceğim. Ama bildiğim şey şu. Kanka sen gel de şuraya bir. Neyse. Bum. Tamam, aldım o kili, kafi bana. Şu skora olayını anlamadım. O da ayrı. Şimdi ben ne diyordum? Hightail diyordum. Hightail aldım. Şaka maka 1,5 da 2,5-3 dakika önceki muhabbeti yeni açabiliyorum ha. O kadar olaylı geçiyor ki maç. Neyse. Konumuz Hightail. Hightail'ı aldım. Videosunu çekmek istiyorum. Önce ama yarın yayında oynayacağım. Yani yarınki yayına eğer Hightail'ı görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Onun haricinde size söyleyeceğim şeyler arasında TFT videolarına devam etmek istiyorum şahsen, ancak izlenme gelmezse maalesef devam edemeyeceğim. Çünkü baya baya az izleniyor. Gördüğüm kadarıyla. Ya tabi al böyle özel prizmatik vesaire yaparsam izlenme artma ihtimali tabii ki söz konusu. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Güzel. Burada topladığımın işaretini vermiş oldum bir nevi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Deşme zamanı bendedir abicim. Koydum şunu. Şurası eğer şey almadıysa şurayı. Şey almadıysa Olaf. Ben de. Onun haricinde diyeceğim başka bir şey yok herhalde. Ha, karneler. Karneleriniz nasıl? Karnelerden bana bilgi verin. Şimdi ben şahsen takdir aldım. Ucu ucuna 85,5 gibi. Ancak sonuçta takdirimi kazandım yani. Sizler neler aldınız merak etmiyor da değilim şimdi. Yani söylemek istemiyorsanız özelse eğer sizin için vesaire söylemeyebilirsiniz. Bay bay. Ya şaka. Ama kanka ben onu ulti attım ya. Üf. Şunu belirteyim baştan. Olaf ulti açtığı zaman eğer iyi bir dövüşçü değilseniz savaşmayın. Mesela ben anlık hasar veren bir suikastçı olarak söyleyebilirim ki Talon'la savaşamam ultisi açıkken. Hatta ben direkt Talon'la savaşamam. Talon diyorum, Olaf'la savaşamam. Direkt ben hasarı vurur çıkarım.
Devamını getirmek bana lose yapar çünkü. Sağlam bir dövüşçü. Bir de kasmış bir Olaf korkulu rüyamız olur. Görüşürüz. Yo. Hadi gel. Yiyorsa gel. Geldim Yasuo'ya. Bum. Güzel. Ne ejderi var? Yani buraya daha yakınım diye buraya başlayacağım. Bum. Bu arada şu tree'yi de vereyim. Önce auto atak, sonra Q, sonra auto atak. Yani benim yapış şeklim bu. W auto atak, Q auto atak zaten geri kalan döndüğünden dolayı rahat oluyor. Saldım bunu. Eğer kimse ellemezse kuleyi alacaktır. Hay! Ne olur alın, ne olur alın onu. Oh, helalsin Braum. Basamadım ultiyi. Şeyi. Canı 1300 zannediyordum. Azmış, neyse aldık. Oo, çok güzeldi. Buraya kadarımı da aldım. Nice. Şimdi Yasuo ister. Brand istemez. Jinx istemez. Olaf alacağı şeye göre ister. Kill istemez. Bunu almayabilirim. Onun yerine direkt şunları çıkacağım. Daha rahat olacaktır benim için. Adam hem ben kaçarken hem adamlar kaçarken tutmak çok daha işime geliyor. Tamam. Şimdi şunu da alalım. Mid'e uğrayabilirim bir. Mid'e bir selam çakabiliriz. Bekleyelim. Kanka niye geldin ya? Gelmesem ben adamı keseceğim. Sürpriz saldırıyla. Neyse, önemli değil. Kuleyi aldırtmıyoruz en azından, o da bir şeydir. Yani oyun başındaki halimizden eser olmadığını görebiliyoruz. Şu totemleri temizleyin ama. Bir suikastçı olarak totem benim için en önemli şeylerden bir tanesi. Tamam. Oo hocam ne yapıyorsunuz? Kafama 500 milyon ulti yemek zorundayım galiba. Öyle bir şey çıkarttım yapılan şeyden. Neyse. Bu arada şaka maka ben geçen maç penta atıyordum ha. Talon maçında. Geçen Talon maçında.
Selam. Ölmez sandım pasifimi var ya. Biraz da bencillik yaptım, ben alacağım dedim. Olsun. Anlıyorum. Şimdi. Bir istek kaldı buraya. Ne? Ha, kill stack. Benden aldı ya. Beni kestiler, canım azdı. Merhaba Yasuo. Aldım. Şunu vurdum. Yok. Aa, o pasifi çalıştıramamışım. Ben de diyorum oradan gelen can çalmayı yok mu saydı acaba? Pasifi çalıştıramamışım. Peki. Peki. Bu maç win bu arada. Size söyleyeyim. Çok net bir winimiz var burada. Bunu mu almak daha mantıklı olur? Draktharr'ın gece kılıcı mı? Tek atabileceğimi çok zannetmiyorum Olaf'ı ama Jinx'i tekleyebilirim bunu alırsam. Şansımı denemekten zarar gelmez. Zaten dördüncü eşya Draktharr'a gideceğim. Şaka maka. Bu şampiyon onu kimse görmedi. Bu şampiyon o kadar düşmüş ki metadan. Hiçbir şey kredisi çekmiyor. Bir şampiyon o kadar düşer mi ya? Düşermiş. Ben buna baktığıma eminim ama neyse. İki kişi orada. Toplanabilir miyiz ejderi rica etsem? Olaf'ı gördük. Hakkımı harcamayacağım. Yok. Birden daldılar, yapabilecek bir şeyim yoktu burada. Diğerleri niye 4 kişi Jinx'te? Yok. Abi boş ver. Nashor'a dal. Nashor'a dal. Anlatabilene.
Kalmış 4 damga. Diyeceksiniz 4 damga kala böyle bir troll pick denenir mi? Video için denemeyecek şey yok abi. Ayrıca Grandmaster olsaydım eğer hiç denemeyecektim. Çünkü Grandmaster olduktan sonra oynamayacağım oyunu. Zaten 2-3 gün sonra oynayamayacağım. Bir mental reset'e ihtiyacım var. Üf. İşimi zorlaştırmayı verin be. Draktharr. Bu. Gerekirse eyle kaçarım. Şunları temizlemek daha worth ama şu anda. Tamam. Yani buraya Q atılmıyormuş. Tamam, oto ataklarımızı alırız şurayı. Güzel. Olaf'ı da kestik. Olaf'ı kestik. Harika. Ben base'leyip geliyorum. Can doldurup geleceğim. Başlayın ona. Canım az. Can doldurdum, geliyorum. Çok güzel sattılar var ya. Harikasınız takım. Bum. 1, 2, 3, 4. Tamam, aldık bunu. Takımın Baron Nashor'u katletti. Selam. <laughs> Nice. Beklesem burada. Kalsın. Almayayım koçum. Güzel, bizimkinler ittiriyor. Ben klasik orman dönüşümü yapayım. Şunları da alsam Draktharr'ım bitecek. Neden almayalım o zaman? Bu.
Neyse attım base'i, daha zorlamayacağım. Son eşya olarak da bunu almayı düşünüyorum. Yasuo'dan, Brand'den falan güzel dodge'lar yapar. Bir tek Braum'a, Olaf'a karşı işe yaramıyor. Bu. 3. Hı hı. Orada Olaf'ın yeri belli değil. Sen öldün kanka, görüşürüz. 2'de 2. Selam kanka. Görüşürüz kanka. Bana da görüşürüz kanka. Boom. Nice. Nice. Ben base'liyim, geleceğim oraya. Of, çok güzel oldu. Şimdi buna video demeyin de ne deyin abi. Zaten Yadigar suikastçının amacı bayağıdır oynamadığım şampiyonlarla içerik üretmek olduğu için, yani buradaki amaç sizi biraz da kostüm vesaire göstermek. Ondan rahat rahat çok mükemmel bir gameplay gösteremesem bile seveceğinizi düşündüğüm tarzda videolar çekip yüklemek vazifem. Güzel. Selam kanka. Sen de işimi sonra halledeceğim kanka. Kusura bakma da ben ona gelmem. Ultisini açmış bir manyaktan. Manyağa karşı hayatta kalmanın en iyi ve tek yolu ona bulaşmamaktır. Kaç gold kaldı? 600, 500. Bay bay. Kendimi aşarım abi. Ben izninizle şunu alıp base'leyeceğim. Bay bay. Güzel. Hatta Zhonya mı çeksem? Civa'ya ihtiyacım yok. Bunlar bana gitmez. Zhonya abi. En mantıklısı Zhonya gibi duruyor buraya. Siz başlayın ki ben başlayayım.
Smite yok, bekle azıcık. Smite yok, azıcık bekle. Al. Smite yok, azıcık bekle dedim be. Niye diye dalıyorsun deli gibi? Kanka smite yok, azıcık bekle dedim ama bak. Adam 4 saniyede girdi aldı. E ne yapıyorsun? Öldüm. Evet. Buram pingleme insanları. Bu daha iyi olur be. Koşma kaçma konusunda. Aynen, bu direkt Braum için bir eşya. Braum diyorum. Talon. Zaten Talon'un cübbesini de aldık. Pelerini ya da. Bilmeyenler için bu arkadaş Talon'un üzerine giydiği şey. Öyle geçiyor yani. Ben doğduktan sonra alsanız daha worth'tü be. Geleceğim ona bak. Smite'ım var. Smite'ım. Rahatız. Çalamazlar diye umuyorum. Hadi MF. Göreyim seni koçum. Helalsin. Selam. Bay bay. Helalsiniz be. Helal. Hata yapıyoruz, baştan belirteyim. Bu aşamada eğer kazanmak istiyorsanız objektif değil, oyun bitirmeye oynayın. Objektif alınana kadar rakip doğuyor çünkü. Evet, lane'leri ittireceğiz. Ancak hata yaptık. Rakibe kazanma şansı verdik. Şimdi ben burayı olabildiğince itiyorum ki görüşürüz.
Öldü. <laughs> Çok iyi. Bu video biraz şeye benziyor. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Eğer tamamını izlemeden yorum yaparsanız kırılırım. Ki eminim yapacaksınız. Ben de cevap olarak diyeceğim ki videoyu izle önce. Helalsin. Ne güzel hasar çıkarttın öyle tertemiz. Abi 1700 gold çalmışım ben. Aslında boşuna suikastçılarda iyiyim demiyorum ha. Bayağıdır oynamadığım bir şampiyonda bile bu kadarsan dakika kilim var neredeyse. Çok temiz. Vay be MF. Adam tek başına Nashor alıyor be. Helal olsun. Ben de ecik yardım edeyim, kıyamam. Ah be, yemedi. Oo, hasara gel. Mis gibi hasar çıkartıyorum. Ama abarttım. Ama abarttım. Olsun, 21 kilim var. Bir kill daha alsam dakika kill. Harbi şaka maka dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın ha. Sonra sıkıntı çıkıyor siz. Feedleme falan oluyor. Ama güzel güzel. Öğretici bir yadigar suikastçılar bölümü çekmeyi beklemiyordum. Çok güzel oldu bu. Nice. Konudan bağımsız benim yaklaşık 10.000 gold'um olacak ya maç bitmezse 1-2 dakika daha. Ben daldığım gibi rastgele bir kişiyi teklerim abi. Görüşürüz. Kanka korkuyor mu benden? Benim senden korkmam lazım. Kolaydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. MVP dolmuşuz. Artık bir like falan da atarsınız. Hoşça kalın. Bay bay.